iki bin on üç Haziran'da bir amık Minecraft'ı geçmiş, farkında mısınız bilmiyorum. Ama ondan bu yana Minecraft hep bir yükseklikte. Erzurum niye bu kadar yukarıda? Herhalde Minecraft'tan ama bir amık. Amık niye Google'a yazarsın ki? Fanatik, fotomaç, spor amık, fotospor, amık gazetesi. Doğru. Sen de sik, am izle. <laughs> Ya amına koyayım ya. Am izle yazıyor oğlum insanlar Google'a ya. Adam Google'a am izle yazıyor ya. Bu adam ne am video izle. Sik am. Ya sen ne nasıl bir İnanılmaz ya. Bu adam var ya ateş yakıyor, am izle yazıyor. Yarrak ne demek? otuz bir. Yarrak nedir? Taşyak yarra. Minecraft indir A P K Minecraft. Arada Minecraft'ın çok şey olması. Abi am izle çok tap ya. Am izle çok yani. Ya, am izle sik izle. Ya sik izle de çok komik bu arada. Yani am izle ne demek? Minecraft sikiş yazmayacağım abi. Ya da artık bu noktadan sonra yazabiliriz yani. Remove.